İyi günler arkadaşlar. Ben bilgisayar teknikeri Hikmet Bey, HKM Bilgisayar. Yeni bir tamir serimize hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni müşterimiz Kadir Mutlu Bey cihazlarının görüntü vermediğini söylediler. Yerlerine çağırdılar beni arkadaşlar. Yerlerine gittiğimde cihaz görüntü vermiyordu. Cihazı götürmemi istediler. Tamam dedim. Cihazı getirdim arkadaşlar. Cihaz benim monitörümde çalıştı. Şu anda bilgisayar inceleme yapıyorum arkadaşlar. Testlerden geçireceğim. Cihazın frekansı çok yüksek çalışıyor. Kullanım düşük ama frekansı yüksek çalışıyor gördüğünüz üzere. Bu normal bir şey değil. Ama cihaz üst düzey bir cihaz. Mesh kasa görmüş olduğunuz gibi. Bilgisayarın özelliklerine gelince arkadaşlar, bilgisayar Sinerji bilgisayardan hazır kasa olarak alınmış. 4060 ekran kartına sahip. AMD Ryzen 7 3.7 frekanslı işlemciye sahip arkadaşlar. MSI anakarta sahip. Anakartın modeline bakmadım. Anakartın modeli <clears throat> MicroStar International diyor. MSI'ya ait bir anakart bu, evet. A5020M Pro MS 7D14 modeli. Cihaz incelemelerim sürüyor arkadaşlar. Şu an için cihazda bir anormallik görmedim. Isı değerleri normal. Herhangi bir takılma, donma yok. Görüntü benim monitörümde verdi. Ve diğer görüntü kablolarını inceleyeceğim, girişlerini. Biraz sonra display porta bağlayacağım. Şu anda HDMI portunda bağlı. Diğer görüntü portlarını da deneyeceğim.
Müşterimize fazla masraf çıkarmadan teslim edeceğiz arkadaşlar inşallah. Beni izlemeye devam edin. Bir sonraki kapanış videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Sinerji Bilgisayardan hazır kasa olarak alınmış. 4060 ekran kartına sahip. AMD Ryzen 7 3.7 frekanslı işlemciye sahip arkadaşlar. MSI anakarta sahip. Anakartın modeline bakmadım. Anakartın modeli <clears throat> MicroStar International diyor. MSI'ya ait bir anakart bu, evet. A5020M Pro MS 7D14 modeli. Cihaz incelemelerim sürüyor arkadaşlar. Şu an için cihazda bir anormallik görmedim. Isı değerleri normal. Herhangi bir takılma, donma yok. Görüntü benim monitörümde verdi. Ve diğer görüntü kablolarını inceleyeceğim, girişlerini. Biraz sonra display porta bağlayacağım. Şu anda HDMI portunda bağlı. Diğer görüntü portlarını da deneyeceğim. Müşterimize fazla masraf çıkarmadan teslim edeceğiz arkadaşlar inşallah. Beni izlemeye devam edin. Bir sonraki kapanış videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kadir Bey bir sorundan daha bahsetmişti arkadaşlar. Bilgisayar kapanır gibi yapılıyor, tekrar açılıyor demişti. Evet, bu sorun halen devam ediyor arkadaşlar. Bakın şimdi bilgisayarı görmüş olduğunuz gibi kapat diyorum. Bakın. Tekrar ekran geliyor. Yani bir BIOS sürümüne bakacağız bu durumda. Bir BIOS'u güncelleyeceğiz. Tekrar deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Problemimiz devam ediyor. Cihaz görüntü vermiyor ve NVMe M2'yi görmüyor arkadaşlar. BIOS sürümüne baktım. 7. ayın 13'ü 2024. MSI'nin ana sayfasından baktığımda 4. ayın 21'i 2025 tarihli yeni bir sürüm mevcut arkadaşlar. Bu yeni sürümü yükleyeceğiz. Bakalım sorunumuz devam edecek mi hala? Göreceğiz hep birlikte. Evet arkadaşlar, şu anda anakartımızın BIOS güncelleme ekranına geldik. En son sürümünü yükleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda BIOS'umuz güncelleniyor görmüş olduğunuz gibi. Bakalım BIOS güncellemesinden sonra problem devam edecek mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, müşterimizin görmeyen Kingston 1 GB NVMe M2 SSD'sini gördürmeye başardım. Format işlemi de gerçekleşti. Dosya sistemini CSM modda yaptım arkadaşlar. Yoksa görmüyordu diski. Hayırlı olsun, güle güle kullansın. Şu anda format işlemimiz gerçekleşti. Driverlar yüklendi ve ek programlar yükleniyor. Size diski göstermek istedim. Gördüğünüz gibi Kingston SNV 3S 1000G modeli arkadaşlar. Diski gördürmeyi başardım arkadaşlar. Başka bilgisayarcılar yapamamışlar, ilgilenmemişler. Arkadaşımızın parasını almışlar. Biz başardık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Kendisi güle güle kullansın. Bir sonraki cihazın Windows gösteriminde buluşmak üzere arkadaşlar. Mekanik D diskimizde taktık arkadaşlar. Herhangi bir sorun vermedi. Ve yeni başlat işlemimizde de başlatmamazlık yapmadı. Kapatma işlemimizde de kapatmamazlık yapmadı. Şu anda güncelleştirmeler yükleniyor. Bunlar bilgisayarı ağırlaştıracağı için güncelleştirmeler yüklemek istedim. Şu anda güncelleştirmeler yükleniyor. Yeniden başlat veya kapat yapmayacağım.
Görmüş olduğunuz gibi bilgisayarımız sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Bizi tercih ederseniz kapınızdan gelir bilgisayarınızı alırız. Yerimizde tamirat yaparız. Bu Kadir arkadaşımızkini öyle yaptık arkadaşlar. Yerine çağırdı bizi. Bilgisayarı götürmemizi istedi. Tekrar isterse de götüreceğiz arkadaşlar. Bizde hizmet çok arkadaşlar. Ekonomik, hızlı ve yerinde hizmet arkadaşlar. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kadir Bey de güle güle kullanması, bozulmaması dileğiyle inşallah. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, dostça kalın. Bizi izlemeye devam edin.